Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, yeni bir videomuzdan herkese iyi akşamlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Bitcoin'de son durum nedir bunu inceleyeceğiz ve ardından yükseliş potansiyelinde bulunan altcoin'lerin incelemesini gerçekleştireceğim. Öncelikle burada yapacağım yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Evet, videonun açıklama kısmında Kripto V I P kanalımıza ait Telegram linkimiz mevcut arkadaşlar. Buradan katılmak isteyen arkadaşlarımız link üzerinden, Telegram linki üzerinden V I P grubumuza katılım sağlayabilirler. Videoya geçmeden önce arkadaşlar BİCİTY token nasıl alınır bundan bahsedeceğim. Videonun açıklama kısmında linki mevcut. Linkin üzerine tıkladığınız zaman karşınıza bu şekilde bir site açılacak ve sağ üstteki Buy BİCİTY yazan yere tıkladığınız zaman karşınıza bu şekilde bir ekran açılacak arkadaşlar. Şu an için bir BİCİTY sıfır nokta sıfır sıfır dokuz dolar seviyesinde. dokuzuncu aşamada toplam on aşama olacak ve dokuzuncu aşamanın tamamlanmasına on bir gün beş saatlik bir süre var. Hemen buradan Buy Token Now dediğiniz zaman karşınıza bu şekilde bir ekran açılıyor. Burada ne kadarlık BİCİTY almak istiyorsanız, diyelim ki yirmi beş dolarlık veya elli dolarlık bir BİCİTY almak istiyorsunuz ve aşağıdaki Make Payment kısmını tıklıyorsunuz ve buradaki boşlukları tıkladığınız zaman Buy Token Now diyorsunuz arkadaşlar ve karşınıza bir adres açılıyor ve buradaki adresi kopyaladığınız zaman hangi borsayı kullanıyorsanız oradan buraya parayı gönderiyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde katılım sağlıyorsunuz. Tabii ki bu tarz projelere katılım sağlamadan önce arkadaşlar öncelikle kendi araştırmanızı yaparak katılım sağlaması, sağlamalısınız ve riski edebileceğiniz miktarlarla yatırım yapmalısınız arkadaşlar. Bu uyarıyı yaptıktan sonra Bitcoin'de son durum nedir? Hemen bunu inceleyelim. An itibariyle kırk üç bin altı yüz seksen dokuz seviyesinde baktığımız zaman Bitcoin'de bir yükselen üçgen formasyonu var arkadaşlar ve bu bölgedeki direnci bir türlü kırmayı başaramadı. Sürekli buraya geliyor, çarpıyor ve geri dönüyor ve aşağıda da hareketli ortalamalara baktığımız zaman geri dönüşler sürekli yüz günlük hareketli ortalama. Hemen şöyle şurada grafiği kapatalım. Bakın şuradaki yeşil olan yüz günlük hareketli ortalama dört saatlik zaman diliminde bu bölgeye doğru geri çekiliyor ve buradan tekrar tepki alımlar, alımlar geliyor ve yukarıdaki direnç bölgesini tekrar test ediyor arkadaşlar. Şöyle hareketli ortalamaları tekrar kapatalım. Evet, şu an için direnç olarak buradaki kırılım noktası arkadaşlar kırk üç bin sekiz yüz elli seviyeleri, hatta kırk üç bin dokuz yüz seviyesi üzerinde en az dört saatlik mum kapanışı görmemiz gerekiyor. Böyle bir durum gerçekleşir ise buradaki formasyon nedir arkadaşlar? Buradaki üçgenin ağzı genişliği kadar yukarıya gitmek isteyecektir. Yaklaşık kırk sekiz bin beş yüz kırk dokuz bin dolar seviyeleri potansiyel hedef arkadaşlar. Daha önceki yayınlarımızda da bahsettiğimiz gibi kırk sekiz bin beş yüz kırk dokuz bin dolar seviyeleri Den ciddi bir satış dalgasının başlayacağını sürekli yayınlarımızda bahsediyoruz ama tabii ki bu seviyeye yaklaşmadan da olabilir ama tahmini daha önceki geçmiş analizleri incelediğimiz zaman U S D T dominans grafiğine baktığımız zaman sanki bu seviyelerde bir satışın gelme durumu, ciddi bir satışın gelme durumu söz konusu arkadaşlar. Tabii ki buradaki trend kırılırsa satışlar biraz daha artabilir arkadaşlar. Buraya da dikkat etmek gerekiyor. Direnç kırıldıktan sonraki süreci bahsediyorum. Olur da direnç kırılmaz, aşağıdaki destek noktası kırılırsa o zaman satışlar biraz daha hızlanır arkadaşlar. Nereye doğru? Buradaki uzun zamandır test etmediğimiz iki yüz günlük hareketli ortalama, yani kırk bir bin yüz altmış bir ve kırk bin altı yüz kırk sekiz seviyeler arkadaşlar. Bu seviyeye doğru satışların devam etmesi söz konusu arkadaşlar. Bitcoin tarafında şu anki son durum bu şekilde. Bugün için sizlere bakacağımız altcoin'ler arkadaşlar. Öncelikle AVAX'tan bahsedelim. AVAX'ı biliyorsunuz on dört dolar seviyelerinden itibaren sürekli analiz ediyoruz arkadaşlar. Haftalıkta düşen trend kırılmıştı ve özellikle kırk beş otuz üç seviyeleri direnç noktasıydı ve bu seviyeden bu seviyenin üzerinde haftalık kapanış geldi. Şu an için artık burası destek noktası arkadaşlar. kırk beş otuz üç seviyesi. kırk beş dolar seviyesi üzerinde kaldığı sürece yukarıda altmış dolar arkadaşlar direnç olarak karşımıza çıkıyor. altmış otuz seviyesi. Tabi ara bölgede de dirençlerimiz var arkadaşlar. Yani özellikle mesela şu bölgede elli iki doksan beş seviyesinde de direnç noktası var. Burada nasıl takip edilebilir? Burada kırk beş otuz üçün hemen altına stop koyulur. Bu şekilde takip edilebilir. Uzun vadede zaten buradaki yüz elli iki dolar seviyelerini test edeceğini daha önce de söylemiştik arkadaşlar. AVAX ile ilgili son durumumuz bu şekilde. Harmony One arkadaşlar. Harmony One an itibariyle sıfır sıfır yirmi iki yetmiş üç seviyelerinde ve daha önce de yapmıştık analizini biliyorsunuz. Bir önceki boğada ciddi takibimizde olan altcoin'lerden bir tanesiydi. sıfır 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 on seviyelerinde alım yapmıştık. sıfır kırk seviyelerini görmüştü ama yukarı yönlü hareket devam etmedi arkadaşlar. Tabii ki birkaç olumsuz haber de gelince Harmony One'la ilgili daha sonra ve Bitcoin tarafında düşüşte başlayınca Harmony One da bu düşüşe fazlasıyla etkilendi. Şu an için hedef olarak sıfır sıfır otuz seviyesi arkadaşlar. Bu, buradan itibaren sıfır sıfır otuz seviyesi ilk hedef noktası. Bu seviyenin geçilmesiyle beraber, bakın bu seviyeyle, bu seviyenin geçilmesiyle beraber bir sonraki hedef sıfır on seviyesi arkadaşlar. Ve özellikle boğada ben bu zirvenin görüleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Zirveyi gördükten sonra çanak katlamaya doğru yükselişini devam ettirecektir. Harmony One için söyleyeceklerimiz şimdilik bunlar.
Bir diğer analizimiz Ordi arkadaşlar. Ordi bugün Twitter'da da paylaştım. Şu an tabii ki e, ciddi bir yükseliş hareketi gerçekleştirdi. Bugün altmış dört dolar seviyelerinde paylaşım yapmıştık. Ve Ordi'de özellikle altmış dokuz seksen tarihi zirve seviyesiydi. Ve bu seviye üzerinde dört saatlik mum kapanışı geldi. İkinci dört saatlik mum kapanışı saat yedide gerçekleşti arkadaşlar. altmış dokuz seksen seviyesinin üzerinde kaldığı sürece arkadaşlar hedef yüz on dolar olarak takip edilebilir. Gördüğünüz üzere burada çok büyük bir bayrak formasyonu var ve bayrak formasyonu tabii ki logaritmik olarak baktığımız zaman ciddi manada uzun bir seviye arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım. Bakın logaritmik olarak baktığımız zaman hedefin yaklaşık şu bölgeden alalım. Yaklaşık hedefin iki yüz kırk dolar seviyeleri olarak çıkıyor. Ama dediğimiz gibi ilk hedef yüz on dolar. yüz on doların üzerinde artık kar satışı yapılarak ana para çekilip mal, sıfır maliyetle kar bırakılabilir. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Yani uzun vade hedefi iki yüz kırk dolar ama yakın vade hedefi yüz on dolar, yüz on dolar olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Olumsuz bir durumda altmış dokuz seksen altında kapanışlarda stop olmalıyız. Hatta altmış dokuz seksenden ziyade buradaki altmış beş dolar seviyesi destek olarak takip edeceğimiz önemli seviye. Bir diğer analizimiz arkadaşlar Ilvium, I L V U S D'de daha önce analizini yapmıştık. Ciddi bir hareket yaptı ve ciddi hareketten sonra şu an için düzeltme hareketi artık tamamlandı. yüz yedi elli dokuz seviyesi direnç noktasıydı. Bu seviyenin üzerindeyiz ama şuradaki düşen trendinde mutlaka kırılması gerekiyor. Özellikle yüz on dolar seviyesi üzerinde kapanışlarda ilk hedef burası olacaktır. yüz yirmi üç dolar, daha sonra iki yüz elli üç dolar, boğa rallisinde bahsettiğimiz sekiz yüz dolar seviyesine doğru yükseliş devam edecektir arkadaşlar. Bir diğer analizimiz Solana arkadaşlar. Solana tarafında da biliyorsunuz sürekli analizler yapıyoruz. Ve bugün yüz on sekiz dolar seviyesindeki direnç geçildi. Ee, ve, e, şu an için hedef olarak buradaki boyalı alan arkadaşlar. Burası yaklaşık yüz otuz sekiz yüz kırk üç seviyesi. Burada daha önce ciddi bir satış. Bakın düze-, satıştan sonra son düzeltme ve inanılmaz bir düşüş. Dolayısıyla yüz kırk dolar seviyeleri ciddi bir, e, direnç bölgesi arkadaşlar. yüz otuz sekiz yüz kırk dolar seviyeleri bu bölgelerde, e, kar marjı alınabilir. Uzun vade takip eden arkadaşlar için bu söylediklerim geçerli değil. Ama kısa vade için bu seviyeler önemli seviyeler arkadaşlar. Son olarak arkadaşlar bir arkadaşımız çok fazla Litecoin'i soruyor. Bir de ona bakalım. Hemen şöyle açtığımız zaman Haftalık grafiğinden bakalım arkadaşlar. Evet, haftalık grafiğinde şu an için e, yani çok güzel bir hareket yok. R S I tarafına baktığımız zaman e, alıcılı bölgede değil ama e, nasıl takip edilebilir? Şu bölgeden bir e, destek alırız. Şöyle aldığımız zaman yani buradaki kırılımı görmemiz lazım arkadaşlar. Yani şu bölgeyi nereye kadar tamamlar, devam eder mi bilemiyoruz. Grafik haftalık bir grafik ve hareketli ortalamalara da baktığımız zaman hemen onlar da açılsın. Yani buradaki trend kırılması gerekiyor güçlü bir yükselişin başlayabilmesi için ama şu an için öyle bir görüntü yok arkadaşlar. Buradaki kırılım yani an itibariyle doksan dolar seviyesinin üzerinde kapanışlar görmemiz gerekiyor. Ama grafik yatay devam edebilir arkadaşlar. Yani şu şekilde grafik devam ederse, çünkü direnç noktası bugün itibariyle doksan dolar ama yarın bu şekilde devam etti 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 sona doğru geldi, kırıldı, devam etti. Burası yaklaşık iki bin yirmi dört Nisan arkadaşlar. Yani şuradaki boşluk iki bin yirmi dört Nisan'da doluyor. Yani o zamana kadar kırılım gerçekleşir mi? Yoksa de aşağıdaki desteği mi kırar, bunu bilemeyiz. Ama şu an için görüntü nötr arkadaşlar. Yani yatay hareket devam ediyor. Litecoin tarafında da söyleyeceklerimiz şimdilik bunlar arkadaşlar. Bugün için söyleyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.